Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Evet, şöyle bir yalnız bir alın, şöyle bir yalnız. Düştü ama bak, çok güzel de bir incir yani.
Şöyle bakar mısınız başkanım?
Evet.
Buradayız.
Bak bunu da düştü ama. Bugün Aydın ilimizin Germencik ilçesinde incir hasadı yapacağız hep beraber. Tabii hasadın hem bölgemiz için hem ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Tabii incir çok önemli bir ürünümüz. Yani Türkiye'nin ekolojik üstünlüğe bağlı olarak üretim yaptığı bir ürünümüz. Bunu zaten rakamlar da gösteriyor. Ege bölgesi gerçekten ekoloji anlamında incir üretimine çok müsait bir bölge, çok başarılı üretim yapan bir bölge. Dünyada taze incir üretiminin yaklaşık %24'ünü yapıyoruz, üretiyoruz. Bu önemli bir rakam. Yine kuru incir üretiminin yaklaşık olarak %55'ini Türkiye üretiyor. Bu önemli bir rakam. Yine dünya incir ihracatına baktığımızda Türkiye %53 ile birinci sırada. Dünyada en fazla ihracat yapan ülke konumunda. Bunun dışında tabii üretimimizin de arttığını görüyoruz. Yaklaşık 2010 yıllarında 255 bin ton civarında olan incir üretimimizin bu sene aşağı yukarı 350 bin tonlar civarına gelmesini bekliyoruz. Yani rekolteyi 350 bin ton olarak bekliyoruz. Yine kuru incir üretimimizin de 90 bin tonlar civarında olmasını bekliyoruz. Tabii bu arada İncir demin söylediğim gibi çok önemli ürünümüz. Ekolojik üstünlüğe bağlı olduğu ve dünyada da, dünya ticaretinde de rakipsiz olduğumuz bir ürün. Ekolojik üstünlüğe bağlı olan ürünlerimizi çok iyi korumamız lazım. Gözümüzden sakınmamız lazım. Üretimini yaparken çok dikkatli olmamız lazım. Tabii kalite ve standart bu üretimde fevkalade önemli. İhracatımızda zaman zaman bize engel olan aflatoksin üretimi önemli. Aflatoksin üremesini önleme noktasında bazı tedbirleri almamız lazım ve üreticimizin de bu manada eğitilmesi lazım. Bunun dışında üreticilerimizin bizden bir talebi var. TMO Toprak Mahsulleri Ofisi 2019 yılında incir alımı yapmıştı. Yine fiyatların düşmesi halinde Toprak Mahsulleri Ofisi'nin piyasaya girmesi ve incir alımı yapması bizden talep ediliyor. Bu da fevkalade önemli. Bir de biz bu incirin ihracatını genelde Avrupa Birliği'ne yapıyoruz.
Dolayısıyla bunu dikkate alarak iyi tarım uygulamalarına ve organik tarım üretimine önem vermemiz gerekiyor incirle alakalı. Bununla ilgili de çalışmalarımızın ve üretici eğitimlerinin de yapılması gerekiyor. Özellikle bu bölge üreticilerinin bir sıkıntısı var, onu söyleyelim. İhracatta ilk yükleme tarihi geç açıklanıyor diyorlar ki doğru. Yani özellikle bu geç açıklama üreticimizi mağdur ediyor. Bu açıklama tarihinin de bu manada kaldırılmasını talep ediyorlar. Bir de bunun dışında tabii incir besin değeri açısından fevkalade bir ürün. Çok kıymetli bir ürün ve bu ürünün lansmanını, tanıtımını çok iyi yapmak zorundayız. Bu hem ülke insanımızın sağlıklı beslenmesi açısından önemli. Hem ihracatımızın daha fazla üretim yaparak ihracatımızın artması bakımından da çok önemli. Çünkü rakama baktığımızda aşağı yukarı 330 milyon dolar civarında bir ihracat yaptığımızı da görüyoruz. Önümüzdeki yıllarda bu rakamın tabii artması da mümkün. Üreticilerimize bol bereketli bir hasat diliyorum. Yine bu hasadın hem bölgemize, Aydın ilimize, Ege bölgemize ve ülkemize de hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlı olsun inşallah. Şimdi Türkiye Ziraat Odaları Birliği ve Ziraat Odalarımız anayasal bir meslek kuruluşu. Son yıllarda da önemli gelişmeler gösteriyor. Yani bir takım projeler yapıyor. Çiftçilerimize daha fazla dokunmaya başladık. Aşağı yukarı odalarımızla beraber 1 milyonun üzerinde bakın Tarım Bakanlığı, Aile Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı'yla birlikte çalışarak protokoller çerçevesinde 1 milyon üzerinde çiftçimize eğitim verdik. Araştırma enstitülerini kullandık. Fuarlara aşağı yukarı 1-1,5 milyon çiftçimizi taşıma imkanı bulduk. Orada yeni teknolojilerle çiftçilerimizi tanıştırdık. Ama bunun dışında odalarımız, bakıyorum ben son yıllarda ekonomik faaliyetlere de girdiler. Artık girdi mağazalarımız var. Bu girdi mağazalarımızda girdi satışlarını yapıyoruz, piyasayı regüle ediyoruz. Hatta fabrika kuran, ürün işleme tesisleri kuran odalarımız var. Bunlar çiftçilerimizin ürünlerini alıyorlar, değerlendiriyorlar. Bunun dışında tabii ekonomik faaliyetler aslında biz anayasal meslek kuruluşuyuz. Yani bunu ekonomik örgütlerin yapması lazım ama ihtiyaç olduğu için, piyasada buna ihtiyaç olduğu için bu alana da girdik. Ekonomik faaliyetlerde de bulunuyoruz. Bunun dışında çiftçimizin hak ve menfaatlerini arama noktasında şu an Türkiye'de çiftçimizin tek sesi olan kurum Ziraat Odaları. Çiftçimizin hak ve menfaatlerini arıyorlar. İşte başkanlarımızın açıklamalarınızı muntazam duyuyorsunuz. Nerede bir sorun varsa oda başkanlarımız orada açıklama yapıyorlar. Zaman zaman işte Aydın odaları da başta olmak üzere bütün odalarımız Ankara'ya geliyor, beni ziyaret ediyor, meclise gidiyor. Milletvekillerimizi, bakanlarımızı, işte geçtiğimiz günlerde yine Aydın odaları geldiler. Bakanımızla buluştular, sorunlarını anlattılar. Ankara'ya geliyor. Meclis açıldıktan sonra da yine Türkiye'deki bütün odalarımız meclise gelecek.
Ve milletvekillerimizle görüşecekler, bakanlarla görüşecekler. Her hafta bir çiftçi sorununu televizyonlarda, medyada, yazılı medyada anlatma imkanı buluyorum. Ona bir kamuoyu yaratmaya çalışıyoruz. Karar vericilerin dikkatini çekmeye çalışıyoruz. Aşağı yukarı her hafta bir açıklamamı görüyorsunuz. Bizim işimiz çiftçimizin hak ve menfaatlerini aramaktır. Bizim işimiz çiftçimizle helalleşmektir. Yani para topluyorsak bunun karşılığını çiftçimize ödememiz lazım, helalleşmemiz lazım. Alıp verme dengesini kurmamız lazım. Yani elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Kolay değil. Ne kadar sıkıntısı olan varsa bize müracaat etsin. Yani bu biraz bak ben göstereyim. Burada başkanlarım. Burada başkanlarım.
İşte
Allah. Görüyor musun incirin güzelliğini? Heh. Tadı da bak. Evet.
Yakın 20 saniye kaldı. Öyle devam edelim.
Kalın.
Başkanım.
İncir var. Zeytin var. Ha, güzel. Aydın. Aydın'da depolar açıldı.
Aldı başkanım ama bir ay, 1,5 ay randevu verdi. Hem nasıl? Samanlarımız duruyor başkanım.
Tabii.
Samanlar hepsi duruyor. Kışın
Evet, incirlerimiz burada da var, değil mi? Evet. Bir tane.